Gözleri kafayı filan yedi, yemin ediyorum. Vallahi diyorum bak.
A few moments later.
Allah. Bunun böcek böcek ısırdı bence şeyde ya. Neydi o? Bir şey gitmişlerdi ya.
Vakti geldi.
O günden beri normal değil yani.
Geldi.
Exatla ne ya?
Aha sıfır dört sıfır yedi. Allah kahretsin.
Oğlum korktum. Bu ne? Amına koyacağım senin. Bu ne?
Al ya sen ne kadar ay ya senin oyun gibi ben ya puşlar ya. Çok korktum ya.
Trivago'nun atası bu, evet. Bu. Bak burada bile iki kere geldi. <laughs> Yeter. Kurtulamayacağım ben senden.
yüz on sekiz.
Bak gene geldi. Aynı hissi yapmış adamlar.
Buraya, buraya hep hep burayı alıyoruz da burayı aldıktan sonra hiç hayırlı bir sonuç görmedik. <laughs>
Fuat geliyor, kapıyı aç.
Geliyor geliyor geliyor. Başkası geldi, başkası geldi.
Kapıyı aç.
Ee, Suat'a yardım edin, Suat'a yardım edin.
Başkası var, gitme gitme.
Buraya, buraya hep hep burayı alıyoruz da burayı aldıktan sonra hiç hayırlı bir sonuç görmedik. <laughs>
O ne senin ben amına koyayım. İki kere korkuttun beni, bir daha izlemem videonu. Şunu adam akıllı yap şu videoları. <laughs> Ee, Efe abone olmuş. Ee, Mert Kozan dokuzuncu ayını kutlamış. İyi yayınlar kral demiş ve kademe üç abone. Mert'cim neler yapıyorsun ya? Vallahi kademe üç yani ben yaklaşık böyle bir iki senedir görmüyordum biliyor musun? Çok teşekkür ederim. Yunus bir lira göndermiş. Eray donetleri düzgün okumuyorum bana kızıyor, sikmeyeyim ha. Kanka biraz daha. Bak ben, yayın, yayında küfür etmiyorum baba.
Oğlum ben direkt altışar aylık abone oluyorum. Mis gibi böyle daha iyi.
Vallahi diyorum. O zaman haydi bakalım bir de bunu izleyelim. Bu video bize amaçtır. Tamam.
Ne koyacağım ya? Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de...
Amına kodum.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Ananı sikeyim İsmail abi.
Fast life, fast life rally. Üstümde Giorgio Armani.
Video hatırladım.
Wait, man. Okay, go.
Çaresiz derdimin sebebi dermanı yara.
Şaka yapmışsın ya. Harbi mi ya?
Sevgilim Eray izlediğimi gördü. Ben Kemalciyim, bizden olmaz dedi. <laughs> Dünyanın en küçük insanı kim olabilir ki tahmin et, beş saniyem var. Hmm. Ali. <laughs> Ananı sikeyim, yakalandık chat.
Devler gelir, devler gider. Bir dev kalır.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهن إلا بشار.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Ama göbeğe bak bak.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Hayır.
Etli krep, etli krep yapıyorum. Eti alıp krepe sarıyorum. Etli krep, etli krep yapıyorum. Etli krep.
Kamera yakalanmış iyi insanlar. Arkadaşı hasta olduğu için o... Arkadaşının parası olmadığı için onun parasını ödedi. Helal olsun be. Annem babam yirmi yaşlarındayken şu evi alıp iki çocuk yapalım. Ben yirmi beş yaş... <laughs>
Yoksa bana küstün mü? Unuttun mu beni? Arkadaşım or, arkadaşım, arkadaşım orospu. Arkadaşım eş, arkadaşım şey, arkadaş.
Kanalda yirmi beş santim diyen kıza realde beş santim. <laughs> Midesi hassas olanlar hemen gözlerini kapatsın, mideniz kaldırmayabilir. Chat kapatın.
Eray gel gel biz gidemiyoruz amına koyayım ya. Of ya.
Tamam. Abi gel sen şurada sikeyim gel. <laughs> Gel gel gel. Ya bu nasıl bir olay ya? Bu nasıl bir olay? Biz ne yapıyoruz oğlum yayınlarda ya? Gel.
Manzaraya karşı.
Geç.
Dur.
Aç aç.
Pas versene oğlum.
<laughs>
Pas veremem, amına koydum. Atıyorsun taca gidiyor.
Hiç sevmiyorum seni. Keşke komik olsam mı?
Acaba otuz dokuz kere bıçaklayıp gözlerini kaşıkla
Ali bu ay olan yayını aç.
çıkarıp suratına kızgın yağ döküp bir de tecavüz edip sonra çalılara gelinlik giydirip attılar mı acaba? İnsanın aklına her şey geliyor. Kötü düşünceleri aklımdan çıkarmam lazım. Hiç iyi bir ebeveyn değilim.
O nasıl bir bitiş amına koyayım ya. Oğlum Ali geçenlerde şey diyordu. Ee, ben on beş gün yayın açacağım diyordu. Kaldı on dört günü. Bakalım. Ne yapacak acaba? Bakalım ya.
Ee, Oscar abone olmuş, çok teşekkür ediyorum. Ee, Koray üçüncü yayınlamış, bir sikle doğru gitsin şu hayat demiş. Vallahi haklısın, doğru söylüyorsun. Yunus bir lira göndermiş, bir kurşun ol saplan kalbime çıkarsam çıkarırsam namerdim demiş. E Yunus. Noob Met bir lira göndermiş. Kanka şimdi ben iştirak olacağım ama yaşım on beş, banka hesabı açacağım ve onu gireceğim. Twitch'te yaş sınırı bir sorun olmaz değil mi? Twitch'te yaş sınırı on üç değil mi? Ama ben sana istiyorsan bir I B A N atayım. Oraya para gelsin.
Aynen aynen. Bize bağlasın, biz ona veririz.
Geldiği zaman geldiği zaman ben sana atarım. İstiyorsan öyle yapalım. Tabii sen bilirsin.
Hatta yüz iki yüz de sen eklersin üzerine.
He, ben de eklerim yüz lira filan.
Enayi kandırdık. Lan oğlum çoluk çocuğu kandırıyoruz yine.
Vallahi diyorum. Bu videolar ne? Türk İş T V çekim hatalı. Aa bu, video, bu kanalı eskiden izliyorduk lan. Haydi bakalım.
Herifler Elif'in dibine kadar girmişler. Daha görüntü çıkmadı mı?
Az kaldı komiserim. İşte burada.
Durdur şunu, durdur. Bu kareden bir çıktı alıyorsun, tamam mı? Hemen şu numaraya fakslıyorsun.
Tabii komiserim.